yirmi bir Mayıs iki bin yirmi beş Çarşamba. Selahattin Eş Çakırgil, Star Gazetesi. Trump-Putin satrancı'nda son gelişmeler. On yıllardır dünyanın en büyük gayrimenkul milyarderi olarak bilinen ve Almanya eski şansölyesi Angela Merkel'in hatıratında yaptığı değerlendirmeyle dünyaya bir emlak patronu mantığıyla bakan Donald Trump isimli kişi, geçen yıl bu sıralarda iki bin on altı ila iki bin yirmi yılları arasındaki dört yıllık ilk dönem Amerikan Başkanlığına ikinci bir dört yıllık dönem için daha yeniden dönebilmek yolunda yaptığı seçim propagandalarında birçok abartılı iddialarıyla tebessüm ettiriyordu. Bunların başında da ben olsaydım o savaş olmazdı ve ben yeniden başkan seçildiğimde hemen ertesi gün o savaş ve diğerleri kesinlikle bitecektir şeklindeki sözleri geliyordu. Ve istediği başkanlık gerçekleşti ve yeni bir dört yıl için daha Amerikan başkanlık makamına yirmi Ocak iki bin yirmi beş günü tekrar oturdu. Ve üzerinden tam dört ay geçti ve de Trump'ın hele de savaş konusundaki iddialı sözleri havada kaldı. Diğer sözleri ise o kadar günübirlik ve başını sonunu düşünmeden söylenmiş sığ laflar ve öyle olacağı da aşağı yukarı tahmin ediliyordu. Çünkü devamlı konuşan ve bazen ne dediğini bile unutan ve hatırlatıldığında öyle mi demişim gibi hayret ifadeleri kullanan bu kişinin o en büyük iddiasında en küçük bir olumlu gelişme olmayışı bir yana, bu barışçı kişi Gazze'yi ben kendimiz için alacağım, Monaco gibi harika bir eğlence merkezi kuracağız, orayı bize Netanyahu verecek gibi laflar ediyor, Gazze'de ve bütünüyle yetmiş yedi yıldır işgal altında olan Filistin'de işlenen korkunç barbarlık ve soykırım uygulamalarındaysa habersiz gibi davranıyordu. Orada o korkunç barbarlıkları yıllardır kendileri yaptırıyor ve İsrail'in hayatta kalmak hakkı söz konusu olunca savunmak için her şeyi yapabileceğinin cevazını ta baştan beri söylüyorlar ve orada sadece şu son iki buçuk yıl içinde bile öldürülen savunmasız sivillerin, kadın ve çocukların sayısının yüz bini geçmiş olmasına bile ilgisiz kalıyorlardı. Çünkü o öldürülenler Müslümanlar. Filistin ve diğer Müslüman halklar söz konusu olduğunda tam bir vurdum duymazlık tablosu sergileyen Amerikan mantalitesinin sembolü olan Trump, Ukrayna-Rusya savaşı söz konusu olunca orada her gün yüzlerce insan ölüyor diyerek çok insancı birisiymişçesine matem havasına bürünüyor ve onlar için kederlendiğini, hayıflandığını hissettiriyor. Ama Filistin'de her gün yüzlerce çocuk, kadın ve savunmasız diğer siviller mi öldürülüyor? O kadar da olabilir. Çünkü Yahudi din adamlarının açıkça ifade ettikleri üzere onlar bugün öldürülmeseler yarınlarda Yahudilerin karşısına savaşçı olarak çıkacaklar. Daha da ilginç olanı ise Bu kişinin Panama kanalına el koymak ve de Kanada'yı elli birinci eyalet olarak A B D'ye bağlamak isteğini, sonra Danimarka Krallığı'na bağlı ve altmış beş ila yetmiş bin kadar insanın yaşadığı iki milyon kilometre kareden daha büyükçe dev bir buz adası olan Grönland'in Amerikan coğrafyasının doğudan gelecek saldırılara karşı savunma seddi mesabesinde olacağından orayı mutlaka almaları gerektiğini söylemesi, Danimarka'nın ve Grönland'deki küçük kitlenin bizim satılık bir yerimiz yok demesine rağmen Meksika üzerine de yarım ağızla bazı niyetlerini dile getirmekte. Şimdi de Kızıldeniz'i Akdeniz'e bağlayan Mısır'ın Süveyş kanalından Amerikan gemilerinin ücret ödemeden geçeceğinden dem vuruyor. Dahası bu kişi savaş yoluyla ele geçirilen yerler geri verilmez gibi on dokuzuncu yüzyıl anlayışlarını diriltmeye çalışıyor. Keza NATO'ya girme çabaları harcayan Ukrayna'yı bu teşebbüsünden vazgeçirmek gerekçesi en başta olmak üzere diğer çeşitli gerekçelerle Şubat iki bin yirmi ikinin son haftasında Ukrayna Savaşı'nı başlatanın Rusya olduğunu bütün dünya bildiği gibi Trump da bilirken Ukrayna Başkanı Volodymyr Zelenski'yi yenemeyeceğin güce karşı niçin savaşmaya kalkıştın diyerek suçlayan mantıkla dünyadaki bütün başka toplumlara da sizden daha güçlü düşman saldırısına karşı savaşamayacaksınız mesajını veren ve Roma İmparatorluğu döneminden beri hak ve haklılık ölçüsüne değil sadece güce göre bir Pax Romana, Roma usulü barış, teslim olun, barış olsun diyen bir güce taparlılık ilkeliği. Böylece bütün dünyaya verilen ölçü, yani Amerika size saldırırsa sakın ola ki karşılık vermeyesiniz mesajı. Ama anlaşılıyor ki Amerika'ya giren yabancı mallarına uygulanan gümrük vergilerini yüzde yüzlere ve hatta Çin'e olduğu gibi yüzde yüz kırk beşlere kadar yükselten Trump, yaptığı hesapların yanlışlığını geri tepeceğini görür görmez tipik bir pragmatist anlayışıyla hemen birkaç gün içinde geri adım atmasıyla da emsaline az rastlanır bir oyuncu olarak hedefine varabilmek için her türlü araç ve metottan faydalanabileceğinin mesajını veriyor dünyaya. Bazen sevgi ve övgülerle, bazen tehditler ve aşağılama ifadeleriyle netice almaya çalışan bu kişi, evvelki gün uzun bekleyişten sonra Rusya lideri Putin'le de görüştü. Ukrayna-Rusya savaşını durdurma konusunda tabii. Ancak Rusların satranç oyunundaki başarılı çizgileri dünya çapında bilindiğinden Trump-Putin satrancı öncesinde hemen ateşkes kararı vaat eden Trump, iki saatlik uzun bir telefon görüşmesinden eli boş olarak dönmüşe benziyor. Rus medyasından yansıyanlardan anlaşılıyor ki Amerika'nın Ukrayna'nın direnebilmesi için verdiği her türlü silah ve yüz milyar doları aşan maddi yardımların karşılığında Trump, Ukrayna'dan bazı nadir toprak mineralleri kaynaklarını işletebilmek için tavizler koparmaya çalışırken Putin de kendilerine karşı o kadar silah yardımı yapan Amerika ve diğer Avrupa Birliği ülkelerine öyle kolayca barış eli uzatacağını hissettirmiş bulunuyor. Halbuki Trump, Rusya'nın savaş yoluyla Dinyeper Nehri doğusunda ele geçirdiği toprakların ve Kırım Yarımadası'nın artık Rusya malı olacağının ölçülerini baştan söylemişti. Ama Putin onlarla yetinmiyor ve kendisinin böğründe yer alan Ukrayna'nın NATO üyeliği ve diğer uluslararası ittifaklara Rusya'nın izni olmadan giremeyeceğine dair açık taahhütler istediği anlaşılıyor. Çünkü bırakalım savaşın sonlandırılmasını, tarafların ateşkesi kabul etmesi bile sağlanamadığında Trump'ın ne haliniz varsa görün diyeceğinin işaretini başkan yardımcısı dün açıkça ifade etti bile. Tabii o zaman Avrupa Birliği ülkelerini saran korku daha bir dehşet verici. Çünkü Ukrayna'nın kaybedilmesi halinde A B ülkelerini NATO hangi güçle koruyacak? Korku yüzündendir bu son günlerde Avrupa kamuoyunda depreşen Türkiye sevdası ve övgüleri.